Evinizi hırsızlara karşı koruyan en iyi köpekler. 5 numara Dogo Argentino mükemmel şekilde alanını ve sahibini korur. Dogo Argentino evinize bir hırsız girdiğinde onu resmen perişan eder. 4 numara Cane Corso. Çok üstün bir koruma özelliği olan Cane Corso'nun isminin anlamı da koruma köpeğidir. Genelde sakin olur ama bir hırsızı yakaladığında adeta onu darmadağın eder. 3 numara Rottweiler. Çok zeki, akıllı ve korkusuz olan Rottweiler bir tehdit sezdiği anda hemen harekete geçer ve tehdidi ortadan kaldırır. Hırsızın hiçbir şansı kalmaz. 2 numara Pitbull. Bazen gereksiz yere dahi sinirlenerek ısırmaya kalkar. Pitbull eğer ki evde bir yabancıyı görürse onu elinden kimse alamaz. Hırsızlık eylemi çok kötü sonuçlanır. Son en iyi köpeğimize geçmeden önce siz de eğer bir köpek severseniz lütfen şimdi videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. 1 numara Sivas Kangal. Sahibine sadık, yabancılara veya tehdit eden kişilere ise son derece acımasız olan Kangal bir hırsızı fark ettiği anda hemen işini bitirir ve o anda o hırsız bir daha hırsızlığa tövbe eder. Peki size göre hırsızlara karşı evinizi hangi köpek daha iyi korur?